İlim kitabında şöyle der: biz misal vermekten ve örnek göstermekten asla çekinmeyiz der. Şimdi bu yeleli aslanlar, değil mi? Yeleleri tüylü tüylü bunlar. Koyunlar, keçiler. Bunlar da omurgalı. İnsan da omurgalı. Mübarek kemiği gelişecek. Güneş ışığına ihtiyacı var. Yani D vitamininin oluşabilmesi için mutlak surette güneş ışığına ihtiyaç var. Çünkü derideki kolesterolü, daha doğrusu 7 dehidrokolesteroldür o. Güneş ışığı bombardıman ettiği zaman vitamin D vitaminine dönüşüyor. Oradan işte kalkıyor karaciğere ve böbreğe giderek olgun D vitamini, yani bizim kemiklerimiz için gerekli olan D vitamini veya kalsiyumu kontrol eden D vitamini bu şekilde şeyini tamamlamış oluyor. Yani döngüsünü.
Döngüsünü.
Peki bu hayvanlar ne yapacaksın? Kediler, köpekler, aslanlar, kaplanlar, bu yeleli hayvanlar, onların kemik yapısı yok mu? Koyunların, kuzuların, keçilerin. Güneş nasıl D vitamini oluşacak? Fark yok yani. Mesela bir sığırın kanındaki, pankreyasındaki insülinle insanlar şeker hastalığından kurtuldular. Yani şeker hastalığı, pardon, kurtulmak yanlış ifade. Şeker hastalığına karşı sığırın pankreasından ve kanından insülin elde edildi. O ta 86'da 87'de işte E. coli'ye insan geni nakledilerek insülin elde ettirildi de şimdi saf halde. Eskiden şeker hastaları sığır kanından elde ediliyordu. Yani insülin. Demek ki metabolizmada çok büyük farklar yok. Yani ondaki insan diyabete yakalanıyor da hayvanlar diyabete yakalanmıyor. Buyurun. Demek ki insan bir şeyleri yanlış yapıyor. Bak bütün bunları konuşacağız. Şimdi burada söylemek istediğim şey şu. Bu aslan, kaplan bunlar D vitaminini nasıl alıyor? Bu koyunlar, keçiler. Kemikleri gelişecek. Bir şey yapmaları lazım. Bu hayvanlar yalanır. O aslanları, kaplanları, kediler arada böyle,
Evet hocam ya. Arada hep de seyrederiz böyle.
değil mi? Niye yalanıyor hayvan? Efendim temizliyor işte. Şimdi mamasını yedi de işte bir şey.
Evet, temiz, biz öyle algılıyoruz.
Ya durup dururken yavrularıyla keyif çatıyor aslan aile. Arada bir yalanıyor hayvan, D vitamini alıyor. Çünkü neden? Mesela en çok D vitaminine ihtiyacı olanlar küçük hayvanlardır. Daha tam olgunlaşmamış kuzulardır. Aslan yavrularıdır, kaplan. Çünkü kemik yapısıdır önemli olan. Yani o kemiğin gelişebilmesi için D vitaminine ihtiyacı var. Mübarek güneşten çıplak derisinden alamaz ki, derisi çıplak değil ki. Dolayısıyla işte kozmetik sanayini bayanlar çok iyi bilir. Sorgulasınlar. Lanolin diye bir etken madde var. Birçok kremin içinde, kozmetik sanayinde lanolin var. İşte bu lanolin kaplan, aslan, kedi, köpek, koyun, kuzu veya ayı postu, ayılar da öyle, kemikleri gelişecek. Nasıl gelişecek? İşte o deri altında lanolinle beraber D vitamini gelişiyor. Ve bunu ne yapıyor? Post şeyi derler buna. Mumu veya post gresi, gres yağı dersiniz ya, resmen yağlandırıyor. İşte hayvan bunu yalıyor Hüseyin. Böylece D vitaminini alıyor.